Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Şöyle şu güzellikle videomu açmak istedim. Bakar mısınız şu güzelliğe? Belki ilk defa görenler vardır. Şöyle leş kaktüsün çiçeklerini. Muhteşem çiçekler açıyor arkadaşlar. Köyden getirdim. Dün gördüm böyle çiçek açmıştı. Çok güzel. Şöyle bakar mısınız? Motif gibi maşallah. Şu şekilde. Bakalım daha neler neler getirdim. Onları paylaşacağım. Şurada şöyle çok güzel renklenen, kızaran, özellikle şöyle sonbahar, kış aylarında daha da güzel renkleniyor. Şu şekilde bunlar da arkadaşlar kamp ateşi. Şu şekilde bakın. Şöyle. Aceleyle inanın topladım böyle karanlıkta, telefon ışığında. Fiyat da söyleyeyim, şu satışta değil arkadaşlar. Hediye olarak leş kaktüslerini hediye olarak gönderiyorum. İsteyenler varsa bana dönüş yapabilir. Şu da bordo açanı. Şu da bordo açanı arkadaşlar. Şu satışta bu özel tür olduğu için şu bordo açıyor. Şöyle bunlar 10 TL arkadaşlar. Şu şekilde ayıracağım 10 TL'lik, 20 ve 30 TL'lik sukulentleri. Şu şekilde ışıkta yansıyor. Evde değilim ben. Karasu'dayım. Dün akşam geldik. Önce köye uğradık. Şöyle odun getirdik orada. <laughs> Biraz mangallık odun. Şöyle balkondayım. Burada çiçek yok maalesef ama geçen sefer getirmiştim. Onları da gösteririm sizlere. Şöyle yakut kolyeleri var. Bunlar da hediyelik arkadaşlar. Hediyelikleri buraya koyacağım. Şöyle şundan devam edelim. Bakar mısınız şu güzelliğe? Muhteşem bir sukulent. Harika renklenmiş. Şöyle lila rengi pudralı. Şöyle bakın arkadaşlar. Hem maviyi hem pembeyi yansıtıyor. Ve şu kenarları sarıyı. Bu 30 TL arkadaşlar. Şöyle bir kutu dolusu <laughs> getirdim. Sukulent ayıracağım. Şöyle isteyenler varsa, hatta isteyenler vardı, bana dönüş yaparsa sevinirim. Şöyle ayırayım. Bu da kalonşa arkadaşlar. Bu şekilde boyut olarak da. Şunlar 20'lik. Dediğim gibi bu özel tür arkadaşlar. Şöyle kalonşede büyük boyutta 20 TL. Şunlar 10. Şuraya koyacaklarım da 30 TL'lik. Şunlar hediyelik. İsteyenler varsa yakut kolyesi. Bu şekilde. Çok güzel. Bu da saksıları dolduran bir tür.
Şundan bakalım var mı başka? Şöyle bakın, bunları getirdim. Şunları böleceğim arkadaşlar. Bunlar çabuk çoğalan türler. Telefonum yine kapandı arkadaşlar. Yeterli hafıza yok. Bir şeyler <laughs> silmeye çalışıyorum artık. Şöyle şunlar dediğim gibi yakut kolyeleri hediye. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Işık yansıyor. Ben çok iyi net göremiyorum. Nasıl çıkıyor bilmiyorum.
İşte o kendi gidecek. Dengedir artık kendi sağ olsun.
Şu şekilde böyle bir renklenen bir sukulent.
Bu yani. Bilgisayarı var, illa ki var.
Bu da şöyle şurada 20'lik.
Bir bakın babana
Şöyle arkadaşlar.
bir şeye kadar değil de senin klavye kadar
Haworthia türlerinden bu şekilde. Bu da 20. Şunu hediyelik getirdim. Hediyelik o. Şöyle bir tür var. Sukulent bakın iki kafalı. Bu da çok güzel bir tür. Bundan sanırım bir adet var. Şöyle 20 TL bu da. Bu da çok güzel bir tür. Kaçırmayın, 10 TL. Şunlar dediğim gibi leş kaktüsleri. Şöyle şunları geldiğinde ekersiniz. Özellikle bahçe toprağında çok güzel oluyorlar. Sukulentleri bahçe toprağınız varsa karışım da yapabilirsiniz. Şunlar hediyelik arkadaşlar. Dediğim gibi hediye göndereceğim. Şöyle bakalım.
Yani baban ki o değil kendisi ayağı vardı Bir ayak var değil.
Şu güzelliğe bakın. Şöyle bakın aynı türden. Bu 20 TL'lik arkadaşlar.
Neyse işte onu bilmiyorum.
Şöyle göstereyim.
Ben havalı bir ayak gördüm böyle.
Bu da çok güzel. Bu da 20. Şöyle devam edelim. Bakın muhteşem.
Ne
Şöyle 30 TL arkadaşlar.
Yani diyeceğim şu.
Çok güzel formdalar. Bunların böyle olması tamamen dış mekanda. Şöyle güzel hem renkleniyor hem form olarak çok güzel oluyorlar. Şöyle. Bu da çok güzel bir tür. 10 TL arkadaşlar.
Bir şey bu şey
Bu da çok güzel çoğalan bir tür. Net çıkıyor mu bilmiyorum. Bu da 10 TL. Şu aynı bakın bebeği de var.
Derece
Çok güzel renklenen şöyle kenarları kızaran bir tür. Bu şekilde bu da 20 TL arkadaşlar.
Şöyle bu da kocaman, bu da farklı. Şundan değil tabii ki. Bazen birbirlerine benzeyebiliyorlar ama farklı türlerden. Bunlar da çiçek açıyor arkadaşlar. Çok dayanıklı, çok zahmetsiz aslında sukulentler. Şöyle susuzluğa da dayanıklı. Soğuklara da dayanıklı ama tabii ki don olduğu zaman korumanız gerekiyor. Tabii ki her şehir farklı mevsimleri. O yüzden şu şekilde bu da 30 TL bunun fiyatı.
Kışın soğuduğu için
Bu da çok büyük boyutta. Şöyle bakın, bu da aynı türlerinden. Bu da çok güzel bir tür. Şöyle. Bunların hepsi bebek veriyor. Saksıları dolduran türlerden. Bu da 30 TL arkadaşlar. Şunları hediyelik getirdim. Şöyle bunlar para ağacı. Şöyle yine leş kaktüs bayağı <laughs> almışım yani. Artık bilmiyorum ne topladım. Bir an böyle aceleyle karanlıkta.
Takviye, takviye.
Şöyle bakın çok güzeller.
Direkt
Şöyle 30 TL arkadaşlar. Bunun ismi Baldi. Aklıma şimdi geldi de bazılarının ismini biliyorum ama çoğunlukla bilmiyorum. Bu da çok güzel. Bunlar yapraktan da çoğalıyor. Şöyle yaprağını hafif toprağa batırın veya toprağın üstüne koyun.
Bir şey
Bebek veriyor arkadaşlar. Şöyle bunlar benim kendi üretimim.
kendini ayarla.
Bu da 30 TL.
Ayarla.
Bu da aynı şekilde baldi. Daha da çok renkleniyor. Sapsarı oluyor bunların rengi. Şöyle göstereyim. Şu 20 TL arkadaşlar. Bakın bu da çok güzel renk almış. Böyle koyu renkte.
Ne olacak? Isınmayacağım diyor.
Bu da 20.
Nereden bulacaklar?
Şöyle devam edelim. Bakın bu da çok güzel.
Burada yapacaklar. Yenisini alacaksın.
Bu da 30 TL arkadaşlar. Şöyle Semra ablacığım perle sormuştu. Şöyle perle var. İstiyorsa kendisine ayıracağım. Bu da çok harika bir renk alıyor zaten. Şöyle. Işık yansıyor mu? Şöyle bakın. Bu da 30. Şu da özel türlerden arkadaşlar. Bunun da ismi vardı. Neyse ki şöyle 20 yapalım onu. Şöyle şunlar var. Bunu da 10 TL yapalım.
Şöyle 20. Bundan sanırım bir tane mi? Bakalım bir saniye. Şunlar da hediyelik. Bunlar da çok güzel. Şimdi böyle göründüğüne bakmayın. Belki ot gibi gelebilir size ama çok güzel örtücü bir tür arkadaşlar. Şu anda hani <laughs> dalından hani topraktan söktüğüm için biraz şöyle mutsuz. Şunları Nursel ablacığım istedi. Bundan fazla yoktu elimde, o yüzden Nursel ablacığıma getirdim. Şöyle yine kalonşelerin devamı var arkadaşlar. Şöyle büyük boyutta getirdim. 20 TL'lik olanlardan. Şöyle kamp ateşleri var. 10 TL. Şunun boyutu biraz daha diğerlerinden küçük. 10 TL. Bakın bu da farklı bir tür. Bundan sanırım bir tane var. Koparamadım. Makasım da yoktu. Valla elimle böyle hani koparmaya çalıştım bunları çelik olarak. Şöyle 30 TL arkadaşlar. Şöyle bakın bu da tek farklı bir tür. Bunu da severek almıştım kendime. Bundan bir tane vardı. Bunu da söktüm. Çok çeşit kalmadı zaten. Bütün çeşitleri getirdim. Farklı bir tür yok yani köyde. Şöyle bu da 30 TL arkadaşlar. Şöyle kalonşeler 10. Şu baldi. Bakın çok güzel renkleniyor. Harika oluyor. Şöyle 20. Bakın arkadaşlar çok güzel bir tür. Şöyle 30. Bu da aynı şekilde. Bakın bu da 30 TL fiyatı. Kaçırmayın. Çok büyük boyutta bunlar. Bakın şu ikisi aynı. Şu farklı. Şununla şu aynı. Şu da aynı. Şöyle zaten biraz farklılık var. Ama benziyorlar tabii ki. Şöyle netleştirmiyor sanırım. Bu da 10 TL. Şöyle bunlar da 10. Şunlar çok tatlı. <laughs> Bunlardan çok isteyen arkadaşlar olmuştu. Şöyle. Bunlar 10. Şurada bakalım.
Bunlar da arkadaşlar çok güzel çiçek açan bir tür. Şöyle kristat olmuştu ama şöyle tamamen birbirinden ayrıldı. Bu da çok güzel bir tür şu şekilde. Bunun şöyle iki tanesi 10 TL yapacağım. Çünkü küçükler. Şöyle. Bunlar tutuyor zaten arkadaşlar çelikten. Dediğim gibi şöyle ikişer tanesi. Şunu da çiçek dostum istemişti. Şu an ismi aklımda değil. Şöyle şunu da ayıracağım. Şunlar var. Dediğim gibi 10 TL arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlar 10 TL. Bundan da çok kalmadı köyde. Hani şu anda satışta olarak bayağı bir isteyen olmuştu çünkü. Şu şekilde. Bunlar 10 TL. Şöyle şurayı ayırayım. Şunu da ayırayım. Şöyle 30'luklar. Bunlar 20'lik arkadaşlar. Bunlar da 10 TL'lik olan türler. Şöyle. Zaten fiyat verdim. Bunları hiç ellemeyeceğim. Bu şekilde kalacak. İsteyen arkadaşlara ayıracağım. Kutulara koyacağım. Ona göre getireceğim inşallah pazartesi. Bu hafta sonu buradayım. Bunlar var. İsteyenlere şöyle bakın. Birer tane şöyle hediye koyacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlar leoparlı açıyor. Az önce gösterdim. Şöyle bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Şunu da böleceğim tabii ki. Neyse bölerim sonra. Bu şekilde şöyle yakut kolyesi isteyenler varsa arkadaşlar bunlar hep ben daha önceleri almıştım şöyle.
Kendim için almıştım. Bakın sürekli de hediyeler koyuyorum biliyorsunuz zaten. Hani elimden geldiğince elimdeki türlerden hediyeler koymaya çalışıyorum. Düşünün yani sürekli köyden getiriyorum ve sürekli çoğalan bir tür. Saksıları dolduran bir tür. Bu şekilde üzüm gibi çok güzel sarkıcı. Şöyle şurada da var. Dediğim gibi bunlardan şöyle şunlardan isterseniz şunlar da hediyelik. Şunlar şöyle. Şöyle dediğim gibi şurada da var örtücü. Bunlardan da geldiği zaman direkt ekin arkadaşlar. Hatta aranjman yapın. Hepsini bir yere ekin. Aralarına şöyle veya kenarlarına şöyle sarkacak bir tarafından ekin. Çok güzel. Dediğim gibi bu da çoğalan bir tür. Bu da aynı şekilde. Şunlar 20 TL. Şöyle göstereyim bakın. Şu dediğim gibi özel bir tür. Kocaman şöyle büyük büyük çiçekleri var. Avuç kadar. Çok güzel bir çiçeği var. Onu da almıştım öyle. Şöyle bir tane getirebildim. Şunlar 20'lik. Şunlar 10'luk. Şunlar 30'luk arkadaşlar. Şu şekilde. Dediğim gibi bana dönüş yaparsanız sevinirim. Ona göre ayırırım. İsimlerinizi de yazarım, karışmaz. Pazartesi inşallah bir kargom gelecek. Onları da geldiğinde paylaşırım. Kargolarım olacak inşallah. Varsa istediğiniz bir tür kısa kısa videolar çektim veya en sonki videoları izleyin. Oradan istediğiniz bir tür varsa geldiğimde ayırırım. Ona göre siparişleri oluşturalım arkadaşlar. O şekilde. Bugünlük böyle olsun. Buradan Karasu'dan ilk defa bir video çekiyorum. Şöyle burası çok güzel. Aslında tam bir çiçeklik bir balkon, öyle diyeyim, L şeklinde. Şöyle göstereyim. Bakın şurada çiçeğim var. Bunu getirmiştim. Şöyle kılıç, verigata. Şöyle buraya. Çiçeksiz bir ev düşünemiyorum tabii ki. Bunlar dayanıklı olduğu için bu sukulent şöyle bir çaydanlığım vardı. Ekmiştim şöyle bir sukulent. Şu da burada çok güzel oldu. Burayı çok sevdi. Bunlar biraz dayanıklı olduğu için hani haftanın bir günü geliyorum. Şöyle hani çiçek görmek istiyorum <laughs> tabii ki, daha fazla getirmek isterim ama maalesef onların da bir bakıma ihtiyacı var tabii ki. Burada yaşamadığım için sadece hafta sonları gelebiliyoruz.
Böyle bugünlük videom. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir de unutuyorum. Yine çiçek yarışması yapmayı düşünüyorum. Çünkü birkaç isteyen arkadaş var. Hatta video çekti. Devamı gelirse bana video atarsanız çiçeklerinizi arkadaşlar paylaşırım. Böyle aramızda hem paylaşım, şöyle çiçeklerimizi görerek tabii ki mutlu oluyoruz.
Ya ben oraya kurmuş ki belki komşu
O şekilde dönüş yaparsanız birkaç parça parça videolar çekip atarsanız WhatsApp'tan onları birleştirip ben paylaşıyorum.
Ben
O şekilde bekliyorum güzel çiçeklerinizi yarışmada.
Paylaşım paylaşım yok paylaşım.
Bu şekilde kendinize çok iyi bakın.
Niye böyle bir şey yaptı?
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Paylaş paylaş.